Dünyanın en büyük elektrikli araç üreticisi B Y D ile Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı arasında B Y D'nin Türkiye'de yatırım yapmasına yönelik anlaşma imzalandı. Yapılan anlaşma çerçevesinde B Y D'nin Türkiye'de yaklaşık bir milyar dolar yatırımla yıllık yüz elli bin araç kapasiteli, elektrikli ve şarj edilebilir hibrit otomobil üretim tesisiyle sürdürülebilir mobilite teknolojilerine yönelik Ar Ge merkezi kurması öngörülüyor. iki bin yirmi altı sonunda üretime başlaması hedeflenen tesiste beş bin kişiye kadar doğrudan istihdam sağlanması planlanıyor. Halen yılda üç milyondan fazla otomobil üreten ve elektrikli araç satışlarında dünya lideri olan B Y D, Türkiye'nin gelişen teknoloji ekosistemi, güçlü tedarikçi tabanı, olağanüstü konumu ve nitelikli iş gücü gibi avantajlarından yararlanmayı hedefliyor. Şirket, bölgede yeni enerji araçlarına yönelik artan talebi karşılayarak Avrupa'daki tüketicilere ulaşmayı amaçlıyor. Bu yatırım, Türk otomotiv sanayisi ve ekonomisi üzerinde geniş kapsamlı etkiler yaratacak. B Y D'nin yatırımı, istihdam katkısıyla yerel ekonomiyi canlandıracak. Elektrikli araç teknolojileri Türkiye'ye transfer edilerek yerli otomotiv sektörünün bilgi birikimi artacak. Tofaş, Ford Otosan, Oyak Renault gibi yerli üreticiler artan rekabetle birlikte kalite ve inovasyonlarını artıracak. Türkiye'de üretilen elektrikli araçlar Avrupa ve Orta Doğu pazarlarına ihraç edilerek otomotiv ihracat hacmi büyüyecek. Elektrikli araç üretimi Türkiye'nin karbon ayak izini azaltacak. B Y D'nin yerli üretimi, rekabeti artırarak tüketicilere daha uygun fiyatlı araçlar sunulmasına imkan yaratacak. Elektrikli araç seçeneklerinin artması da tüketicilere daha çeşitli ve uygun fiyatlı araçlar sunulmasını destekleyecek. Yerel üretimin artmasıyla ithalat maliyetleri düşecek ve bu durum araç fiyatlarına olumlu yansıyacak. Türk otomotiv sanayisi, Türkiye ekonomisinin lokomotif sektörlerinden biri. İhracat gelirlerinin büyük bir kısmını otomotiv sektörü oluşturuyor ve ülke genelinde istihdamın önemli bir bölümünü sağlıyor. Yerli üretim kapasitesinin artırılması, Türkiye'nin ekonomik büyümesine ve dış ticaret dengesine önemli katkılar sunuyor. B Y D'nin Türkiye'ye yapacağı yatırım, sektörün daha da güçlenmesine ve Türkiye'nin küresel otomotiv pazarındaki rekabet gücünün artmasına olanak tanıyacak.